Beni kesseler bile gariban çocuklara dokunmalarına göz yummayacağım Sefer.
Ne emredersin abi?
Sokaklara haber sal. Hangi çocuğun başına ne gelse haberim olacak. Ha bir de o Cüneyt şerefsizini sürekli takip edecek bizimle alakası olmayan yeni birilerini bul. Hepsi bu kadar.
Tamam abi. Merak etme.
Niye kızdın Sefer'e?
Ne kızacağım Sefer'e yavrum, ne alakası var ya?
Aa, bana niye kızıyorsun?
Öyle deme sevgilim.
Ne oluyor o zaman?
Çocukları kaçırıyorlar Esra. Ela yaşında çocuklar. Ya çocuğu olmayan ailelere satıyorlar ya da organlarını alıp ihtiyacı olan zenginlere veriyorlar.
Sen ne diyorsun Doğan?
Aynen öyle diyorum.
Ama... Aa, bu çok adice. Çok kötü oldum ya.
Ben öğrenince ne oldu? Hepsini kıyma makinesinden geçirip sokak köpeklerine mama yapmak istiyorum. Benim de bir sürü günahım var. Temiz aile çocuğu değilim ama bu ne ya? Bu adamların dünyada her yerde sözü geçer, bize de düşer dedik. Paramız olur, gücümüz olur, geleceğimiz olur dedik. İsmimiz olur, ezilmeyiz, ezeriz dedik ama çoluğun çocuğun dalağını değil ya. Bu değil, vallahi de değil, billahi de değil ya.
Tamam sevgilim, sakin ol. Ben seni biliyorum. Ama sen de bu birlikte çalıştığın adamların ne kadar vicdansız olduklarını biliyorsun Doğan.
Bilmiyormuşum kuzum, bilmiyormuşum. Saf mıyım neyim ben ya?
Saf değilsin. Temiz kalplisin.
Bana her şeyi desen inanırım da temiz kalpli deyince olmadı pek. Günahlarımı taşımaktan boynum büküldü Esra.
O yüzden değil o. Kendine çok yükleniyorsun. Sen iyi bir adamsın oğlum. Yoksa benim gibi bir prensesin senin yanında ne işi var?
Prensesim benim.
Bu dışarıdan taş gibi görünen kalbin benim avuçlarımda pamuk gibi oluyor.
Tamam yeter artık. Biraz daha ileri gidersen bana canikom diyeceğinden korkuyorum.
Korkma Canikom.
Bu baskınla alakalı başın derde girmedi değil mi?
Boş ver. Hallederiz.
Bir delilik yapmayı düşünmüyorsun inşallah.
Düşünüyorum.
Doğan yapma. Sen söylersin hep bu adamlarla oyun oynamaya gelmez, şakaları yok diye. Sana bir şey yapmalarından korkuyorum. Yapma lütfen.
Merak etme sevgilim. Onlara bir şey yapmayacağım. Zamanı gelince tek tek hepsini ayaklarımın altına alıp en tepeye kadar çıkacağım. Ve yanımda sen olacaksın. Ben bunu kafaya koymuşum.
Ne delilik yapacaksın peki?
Belli mi olur? İstersen seni bu hafta Ela'nın yanına yollayalım. Daha güvende olursun.
Seni burada yalnız bırakıp hiçbir yere gitmem ben. Savaştan kaçan hatun mu olur?
Hatunum benim.
Niye çağırdı komutan seni sabah sabah?
Bilmem, belki lojman meselesi içindir.
Ay inşallah. Hadi bakalım.
Senin bir eksiğin var mı?
Yani apar topar yerleştik diye her şey çok havada tabii Ulvi. Çok eksik var ama sen kafana takma. Yavaş yavaş hallederiz.
Tamam hayatım, sen bir liste yap. Hafta sonu beraber halledelim.
Hiçbir şeyin acelesi yok. Sen vazifeni ihmal etme.
Gel.
Ulvi Albayım geldi komutanım.
Gelsin.
Albay Karasoy, beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Ulvi gel. Geç otur hele. Alışabildin mi yeni vazifene?
Sezai komutanımın koltuğunu doldurmak kolay değil komutanım.
Benim iki alt devremdi rahmetli Sezai. Ender bulunur kıymetli bir komutandı. Mekanı cennet olsun. Sen de bu göreve layık görüldüysen ondan daha ileri gitmek zorundasın. Bu ülkenin şahlanışını engellemek isteyen hain planları boşa çıkaracaksın. Fettah Dahhak'ın ordunun içine yaptığı sızıntının nelere mal olduğunu gördük. Telafisi için, yola devam etmek için ihanete göğsümüzü siper edeceğiz. Gözümüzü açık tutacağız Ulvi. Sınır ötesi operasyonlarda hiç şehit vermeden görevini yerine getirmen takdirle karşılandı. Onun için sırası gelen başka komutanlarının yerine sen tercih edildin.
Sırası gelen generallerimiz varken albay rütbesiyle benim görevlendirilmem umarım hiç kimseyi incitmemiştir komutanım.
Müsterih ol. Seni de bu yüzden çağırdım zaten. Önce benden duymanı istedim. otuz Ağustos gelmeden terfi kararın onaylandı. Yeni rütbeni yakında alacaksın. Tuğgeneral oldun Ulvi Paşa. Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Ustam geldi sırtıma vurdu, unut dedi romanları. İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Ne oluyor lan?
Bir güvenlik ihlali var.
Hayırdır inşallah.
Altay?
İzinsiz giriş yapmaya çalışmış Gündüz Bey.
Aslında içerideyken enselediler. Neyse, o da bir şey. Allah'tan fark ettiniz. Tamam çocuklar, sorun yok. Arkadaşım ziyaretime gelmiş.
Kapalı park yerine çatıdan girmiş Gündüz Bey.
Çatıya çıktığımı fark etmediniz. Merdivenlerden inerken de kameralara poz verdim. Allah'tan gördünüz, yoksa otopark iniyordum. Başkası olsa inmişti belki de.
Altay haklı. Bir dahaki sefere size yakalanmadan gelip kapıma dayanırsa külahları değişiriz.
Otoparkın arkasında, güneybatı köşesinde ve ana girişin elli metre kuzeyinde kör noktalar var. Bir bakın isterseniz.
Affedersiniz ama kim bu deli?
Rahat ol Kübra. Bizim mahallenin delisi. Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Allah!
Sakin, sakin.
Tövbe estağfurullah. Abi ben demin sana mı el kaldırdım ya?
Ne yapıyorsun Akif?
Abi ben şimdi izah edeyim. Alarmları duyunca... Ay gizli görev anlarsın ya. Elindeki tek silah olan süpürgenin sapıyla savunmaya geçtim bu yani.
Tamam tamam anlaşıldı. Yorma kendini.
Gündüz Bey iyiyiz değil mi? Bir problem yok.
Yok Akif'cim, yanlış alarm. Altay biraz gürültülü gelmiş o kadar.
Yakışır abi be.
Ben geliyorum.
Sakin Akif, sakin.
Ya şu başımın eğlenmesinden uyuz oluyorum ya.
E ne göz kırpıyorsun elin kızına?
Yok abi estağfurullah. Kübra Hanım'la aramız iyidir yani o bakımdan, yoksa ters o bir şey yok.
Hadi bakalım.
Halimi hatırımı sormaya geldiysen vaziyet bu şekilde. Dün Doğan Bey'in yılan gibi emanetini tutan bu eller... Ha, şimdi burada süpürgenin sapını tutuyor. Manzara bu şekilde.
Bana bak yarası. Doğan milyonlar vereceğine Gündüz abim bir kuruş versin. Anladın mı?
Anladım abi.
Bana bak bana, yüzüme bak.
Abi şerefsizim, sana bakıyorum ya.
Anladın mı?
Anladım abi.
Kaytarmak yok, şikayet etmek yok.
Yok abi vallahi yok. Sil derlerse silerim, süpür derlerse süpürürüm.
Gel lan buraya. Akif.
Hı.
Ben bir süre buralarda olmayacağım.
Ha. Gizli görev yüzünden değil mi?
Ne zaman dönerim bilmiyorum. Gidip gelemeyeceğim. Buralar sana emanet. Bak gözün açık olsun. Dikkatli ol, tamam mı? Döndüğümde rapor istiyorum senden.
Tamam abi.
Güzel sürpriz oldu. Arada gel böyle.
Emin misin? Çocuklar paket yapacaktı beni.
Fena değil güvenliğimiz.
Geçen ihtiyarla geldiğimizde fark ettim birkaç açık vardı. Kontrole geldim.
Kumandana mı diyorsun sen ihtiyar?
İhtiyar işte, değil mi?
Maşallah daha dinç. Seni beni gönderir.
Hoşuma gitti. Ben bildim bileli babam falan herkes kumandan der Davut Bahadır'a. Aslında ters adamdır ha. Kızmıyor mu sana?
Zamanında bir iki kızdı, sağlı sonra.
Seni ayrı seviyor tabii.
Seni daha bir ayrı seviyor.
Var olsun.
Tanıştınız mı yeni gelen albayla?
Yok, daha haber gelmedi. Ama başka bir haber geldi. Ulvi Karasoy kararnameyle Tuğgeneral oldu. otuz Ağustos'u beklemeden.
O nasıl oluyor?
İhtiyaç durumunda lüzum görüldüğünde oluyor artık. Kumandan ne diyor bu mevzuda?
Su akar yolunu bulur diyor.
Kurban olduğum. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Hazır ol. Gidiyoruz.
Kötü bir haberim var.
Umarım sonu iyi olur.